Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Beşinci koşu, ilk kez start alacak olan üç yaşlı Arap taylarının arasında, yeterli zaman diliminde düzenli hazırlıklara sahip görünen, dokuz numaralı Zeybek Yavuz, altı numaralı Megahertz ve beş numaralı Kent Rüzgarı'nın kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Altıncı koşu, son aylarda pist ve mesafe ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı ve başarılı performansı, bir numaralı Yener Sultan'ı koşunun favorisi yapıyor. Güçlü rakiplerle start aldığı son yarışı başarısız gibi görünse de, formda beş numaralı Akdağ Fırtınası ve kum pistte kısa mesafelerde başarılı koşan, iki numaralı Baytosunoğlu diğer iddialı safkanlar. Yedinci koşu, İstanbul çiminde start aldığı son yarışını kazanırken grup için hayli iyi bir performans gerçekleştiren, iki numaralı Cazator de Osos ile çim pistte start aldığı ilk ve tek yarışını kolay kazanan, yedi numaralı Touch the Moon arasındaki mücadele kazananı belirleyecektir. Sekizinci koşu, etkili koştuğu pist ve mesafede hafif kilo avantajı ile start alacak olan, formda yedi numaralı Köçek İn kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Dokuzuncu koşu, yarış hayatlarına yeni başlayacak olan üç yaşlı Arap taylarının kum pistte mücadele edecekleri koşuda, çalışmalarında rakiplerinden daha hazır oldukları izlenimini veren, yedi numaralı Orçuntay, altı numaralı Kulager ve dört numaralı Bir Çetin'i birlikte değerlendirmek gerektiği fikrindeyim. onuncu koşu, uzun mesafede start aldığı son yarışını ölçü almadığım iyi durumdaki, bir numaralı Elrio ilk şansı verdiğim safkan. Tatminkar kum pist performansı ile, yedi numaralı Blundancer ve uzun aradan sonra kum pistte bir koşu gören, on bir numaralı Prime diğer şanslı isimler. Altılı Ganyan şablonu. birinci ayak, dokuz, altı, beş. İkinci ayak, bir, beş, iki. Üçüncü ayak, iki, yedi. Dördüncü ayak, yedi. Beşinci ayak, yedi, altı, dört. Altıncı ayak, bir, yedi, on bir şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.